Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben. <laughs> Hey George, gördün mü?
Görmez olaydım. Ramço.
Ferru.
Ne işin var lan orada?
Ya tilki gelmiş sabah bizim horozu almış gitmiş. Kimse etmemiş. Ben de dedim bir iteyim.
Sana mı kaldı lan ötmek?
Evet, tilki şey yok.
<laughs> Ne?
Horoz yok. Donatayım da. Donatayım da. Ferru.
Ne var lan?
Nenemin şalvarını giydim. De ki nenem ne yapmış?
Ne yapmış?
Sıçmış içine. Ferru.
Ne var lan?
Çok dolaşanın ayağına bu bulaşır lan. Bana öyle oldu lan.
Ne oldu?
Lan Ferru.
Ne var lan?
Arılar köylü bastı. Bir tane köy bastı.
Neyi bastı?
Bir tane arı adı Rıfkı peşimde. Aha bu kadar. Ferru.
Ne var lan?
Ben dedemin hıyarını buldum.
<laughs> Ne dedin?
Aha. Ne biçim hıyar lan?
Oğlum <laughs> bu ne lan? Nereden buldun lan bunu?
Dedem saklamış lan. Ay. Demek ki babam doldurmayı yalarken sen öldürmüşsün. Alçak Fero. Bu unutulmuş. Bana bak lan pezevenk.
Allah! <laughs> Allah belanı vermesin oğlum. Ne yapıyorsun lan? Ramço!
Lan Fero.
Zirveye çıktın mı oğlum?
Alçak herif niye beni zirveye çıkardın?
<laughs> Niye lan?
Yükseklik korkun var lan.
<laughs> Tamam lan, tamam hadi tamam.
Merdiven getir aşağı ineceğim. Hadi. Mecit.
Efendim.
Kardeşim nasılsın?
Hiç iyi değilim çünkü dişim yok abi, bir tane dişini bana versene.
Benim de bir tane var.
<laughs>
<laughs>
Benden diş istiyor benim. Bak kardeş. Gitme lan. Burası uçurum. Lan Ferru.
Ne lan?
Sen lan infaz edecek kendini.
<laughs> Yok ala lan.
Çekme lan. Lan. Gel lan orası uçurum. Yok Ferru bir bize küsmüş. Gittim. Anneme diyeceğim. Benim bisküvilerim nerede? Çıkarın benim bisküvilerimi. Yoksa vallahi kursat yiyeceğim.
<laughs> Lan Ramço.
Lan buraya.
Heh.
Bugün hesap zamanı lan.
Ne hesabı?
Babamın doldurmasını çürütmüşsün lan.
Ne?
Babam ölmüş yememiş lan. Şimdi o çürük doldurmayı kim yiyecek lan?
Kim yiyecek?
Ben yiyeceğim tabii ama bunu sana yedirtireceğim lan.
Ne?
Pislik.
Aa, tuvalet. Ya biliyorum.
He.
Bunlar ne biçim insanlar? Buzdolabının kapısını tuvalete takmışlar. Yoksa benim gözlerim mi yanlış görüyor? Aa, tuvalet. Bakayım. Ya biliyorum, açayım açayım. Köprüyü geçtiğinde sen de tüy.
Nereye?
Cehenneme. <laughs> Cennete ver.
Nereden geliyorsun Ramço?
Dükkandan geliyorum Ferro.
Hadi canım.
Vallahi.
Ne aldın?
Ayakkabı aldım baksana. Güzel mi?
Güzelmiş lan, ciksmiş ha.
50 kuruşa aldım ben.
Hadi canım.
Vallahi.
Ne güzel.
Ama adam beni dolandırmış ya.
Hadi canım.
Ayağımdan büyük ayakkabı vermiş.
Ne güzel, seneye de giyersin.
Keşke sen de gelseydin.
<laughs> Canım.
Acımız büyük ha.
Ne oldu?
Seni demişler.
Evet.
Farkında değil misin?
Farkındayım oğlum. <laughs>
<laughs>
Ne getirdi?
Aha, acı getirdim. Beraber acı çekmek istedim o yüzden.
Eyvallah.
Ferro.
Ne var lan?
Dedem ölmeden önce var ya. Bana da hep hi ha hu ha hi ha. Sanki bir mesaj veriyordu lan. Aa, dondurma. Nedense bu hayatta en çok sevdiğim şey. Yalarken çok zevk alıyorum. Aa, dişim yok. <laughs> Ferro, sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım oğlum?
Bak ağzıma yeni sakız almışım, çok güzel ha. Sen de çiğner misin?
Yok canım, ben almayayım.
Bak, bir ay bana yeter ha bunlar.